Di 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 di.
Alo.
Ara çanta.
Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim. İyiyim.
Ben de iyiyim.
Neredesin çanta?
Yoldayım, geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Tık tık tık.
Küçük.
Hoş, hoş bulduk.
Bana al.
Evet balon. Sana aldım. Bak telefondan sana bir resim göstereceğim. Bak şu elbiseyi beğendin mi? Bak burada da var. Bu da renklisi.
On çanta, la çanta. Görüşürüz çantadım.
Kankanla mı konuştun?
Tamam.
Tamam bak sana bir renkli bir elbiseler gösterdim. Bu gökkuşağlı, bu da Elsa'lı bir tane elbise varmış. Şurada da bayanlar için var.
Bir, iki, üç, üç, dört,
Bak burada da bir tane var. Telefonun çalıyordur. Vereyim, yere düştü. Al bakalım.
bir, iki, iki, iki,
A- aç aç. Aç. Hah.
bir, alo. Zaten çanta, insan olacak, cumartesi, abla olur. Alo, taşımalı ile. Görüşürüz çanta.